Merhaba, ben psikolog Gülnihal Çakı. Bugün size birçoğumuzun ilişkilerine zarar veren öfkeden bahsedeceğim. Öfkeyi nasıl daha yararlı kullanabiliriz? Öfke gerçekte nedir ve öfkenin kaynağı aslında nerededir? Biraz bunlardan bahsedeceğim. Öfke aslında baktığımız zaman insanın içinde birçok duyguyu içine atmasıyla birlikte oluşan ve dönüşen, daha sonrasında da insan hakkında bir şeylerin yanlış gittiği, hakların ihlal edildiği hakkında da birçok bilgi veren bir uyarı şeklinde algılanabilir. Tıpkı bir sobaya dokunduğumuzda elimizi çekmemiz gerektiği gibi öfke de yanlış giden şeyleri düzeltmemiz gerektiğini gösterir. Öfkelenen insanların kendilerine sordukları sorulardan bir tanesi, bu öfkemde haklı mıyım? Ya da haklılığımı nasıl ifade edebilirim? Karşıya nasıl gösterebilirim bunu? Ama baktığımızda öfke haklı ya da haksız olmaktan ibaret değildir. Öfke sadece vardır, hissedilen bir şeydir ve her zaman üstüne gidilmeye değerdir. Dediğimiz gibi öfke aslında kişinin kendisi hakkında birçok şey söyler ve çok yararlı kullanılabilecek bir şeyken çoğu zaman ilişkilerde öfke yanlış kullanılır. Öfkenin yanlış kullanımı nasıl olur? İki uçta aslında bir yanlış kullanım söz konusudur. Baktığımızda bir uç tamamen sessiz kalmak, durumu kabullenmek, sürekli alttan almak, bir şeyleri idare etmekten ibaretken diğer uçta baktığımızda da öfkenin yanlış kullanımı, abartı bir şekilde, aşırı bir şekilde dışa vurumu ilişkilere zarar verir. İkisinin ortak bir noktası vardır, her ne kadar iki uçta olsa da. İkisi de hiçbir şeyi çözmez. Peki bu öfkeyi daha sağlıklı, daha yararlı bir şekilde nasıl kullanabiliriz? Bu iki ucun ilk aşaması öfkeden kaçınma hali, sessizlik, alttan alma. Öfkeden kaçınma baktığımız zaman kişinin kendisine zarar verir. Çünkü sürekli birini alttan almak, sürekli ilişkilerde her şeyi toparlayan tarafı olmak kişinin kendi benliğini yok etmesidir. Benlik yok olduğu zaman yavaş yavaş karşı taraf kendi narsistik düzleminde daha da yoğun bir şekilde karşı tarafı uyum korumak adına öfkesini içine atan, bastıran kişilerde zamanla bu bastırılmış öfke deposu suçluluk hissine sebep olur. Zamanla kişi kendini suçlamaya, karşı tarafı mükemmelleştirmeye başlar. İlişkilerde gördüğümüz bazı bağımlılık ve narsistik özellikler de aslında bir yandan buradan da oluşur diyebiliriz. Şimdi baktığımız zaman bu bastırılmış öfke zamanla kişinin kendisine zarar verir. Çünkü yavaş yavaş çocuklarına kontrol edemediği bir öfke haline ya da eşine kontrol edemediği bir öfke haline ya da baktığımız zaman tamamen kendinden vazgeçmesine ve yok olmasına sebep olur. Dolayısıyla böyle bir durumda da bastırılmış öfkenin bazı bunalım, depresyon, kronik ağrılar gibi sorunlara yol açtığı da görülmektedir. Bunların hepsi aslında baktığımızda içimize attığımız, bastırdığımız, yaşayamadığımız duygular sebebiyle ortaya çıkar.
Beden bir süre sonra dilin söyleyemediğini, duyguların dışa vuramadığını beden dışa vurmaya başlar. İkinci, öfkeden kaçınmayan, öfkesini rahat bir şekilde dışa vurabilen insanlarda gördüğümüz olay ise öfkesini kontrol edememe durumudur. O kadar bastırılmıştır ki o öfke ya da o kadar doludur ki insan bu bedenin verdiği o öfke mesajlarını dışarı vururken karşıya zarar verir, karşıya zarar verirken de kendi ilişkilerine ve olduğu konuma zarar verir. Bu sebepten dolayı dışa vurulan ve asla kontrol edilmeyen o ayarsız öfke kişinin ilişkilerine oldukça büyük darbeler vurulmasına sebep olur. Nasıl darbeler bunlar? Kişiyi aslında bir kavga döngüsüne sokan darbeler. Çünkü neden? Karşı tarafı suçlayıcı ifadelerde bulunduğumuz zaman karşı taraf da buna otomatik tepki verir ve bu otomatik tepkiler sebebiyle negatif ilişki döngüsüne girilir. Yıllardır aslında baktığınızda içinde bulunduğunuz döngü, negatif ilişki döngüsü, ister sessiz kalın, isterseniz öfkenizi dışarı vurun. Ayarsız olduğu takdirde bu negatif ilişki döngüsüne sebep olabilir. Peki ne yapılması gerekir? Bu negatif ilişki döngüsünden nasıl çıkabiliriz? Size temelde aslında 3 tane aşama söyleyeceğim. Bu aşamalardan ilki fark etmeniz. Birçok şeyin farkında olmadan yaşıyoruz. Mesela yıllardır içinde bulunduğunuz bu döngünün aslında kırılmayan ve aynı şeylerden ibaret olan, farklı kavgalar, farklı sebepler olsa bile hep aynı öfke nöbetlerinin etrafında dönen ve hiçbir şeyi çözmeyen şeyler olduğunu farkında değilsiniz. İlk olarak bunun farkına varın ve öfkemde haklı mıyım diye sormak yerine bu öfkem gerçekten neye ve kime diye sorun. İkinci soru olarak da bu öfkemi ben karşıya ve kendime zarar vermeden, isteklerimi en doğru şekilde dışa vurarak nasıl ifade edebilirim? İkinci aşamamız, fark ettiğiniz şeyi kabul etmeniz. Neyi kabul edeceğiz peki? Fark ettiğimiz şey, karşımızda bir problem olduğu, negatif ilişki döngüsünün içinde olduğumuz, öfkenin sebebi. Tamam. Peki, kabullendiniz mi? Kabullenmediğiniz hiçbir şeyi aslında değiştiremezsiniz. Eğer bir değişim istiyorsak karşıyı ve kendimizi kabullenmemiz gerekiyor. Kabulleneceğimiz en büyük şey de karşıyı hiçbir zaman değiştiremeyeceğimiz gerçeği. Çünkü bu öfkenin en büyük sebeplerinden bir tanesi de karşıyı değiştirme çabamız. Sessizliğimiz de, öfkemiz de hep bir karşıyı değiştirme çabasından ibaret. Ancak karşıyı değiştiremeyeceğimizi anladığımızda ve kendimize yöneldiğimizde olay tamamen farklı bir boyuta geçiyor. Ben ne yapabilirim? Ben kendimi nasıl var edebilirim bu ilişkide diye sormaya başlıyoruz. Üçüncü aşama ise en zoru ve aslında her şeyin başladığı yer, değişim. Fark ettiniz, kabullendiniz ama bir şeyleri değiştirmek için her zaman istikrar lazımdır.
Bu istikrarı sağlamak için gerekli gücü kendinizde ve kararlarınızda bulacaksınız. Bu öfkeden rahatsızsınız. Öfke hiçbir şeyi çözmüyor. Sessizlik hiçbir şeyi çözmüyor. O halde bir şeyleri çözecek olan sizsiniz. Bunu karşı taraftan beklemek yerine kendinize yönelmek ve ben ne yapabilirim sorusuyla birlikte kendi iç dünyanızı keşfetmek, farklı yollar denemek. Burada en önemli şeylerden biri de istikrar. İstikrarınızı her zaman sağlamanız gerekiyor. Çünkü karşı taraftan muhakkak ki bir tepki alacaksınız. Bu aldığınız tepkiler sizi kararınızdan vazgeçirmesin. Aldığınız tepkiler karşısında dimdik durmak, karşıyı da değersizleştirmeden ama kendinizle var ederek istikrarı sağlamak ve istediğiniz şey doğrultusunda emin adımlarla ilerlemeniz çok çok önemlidir. Ben psikolog Gülnihal Çakı. Bugün size öfkenin ne olduğundan, ilişkilerde öfkenin iki ucundan ve bu öfkeyi kendiniz için nasıl kullanabileceğinizden bahsettim. Hepinize çok teşekkürler.